Bir kahveyi nasıl bu kadar kötü yapabilirsiniz? İnanamıyorum. Kahveye de bu kadar anlam yükledim ya, bana da helal olsun gerçekten. Günaydın. Vlogmas'in yirmi üçüncü gününe hoş geldiniz. yirmi üç gün oldu gerçekten. Yarın son. Ay, yarın son. Bayağı yarın son. Ve su gibi olmasa da çok çabuk geçti. Bir şeyleri birlikte yapmak e, ve diğer yapanların da ağacım görünmesin. Hı. Ve diğer yapanların da böyle hikayesine ortak olmak, gününe ortak olmak. Bazı günler hiçbir şey yapmasam da o günü mesela o günde öyleydi. Ve paylaştım mesela. Yani bunlar bilmiyorum. Bazı günler çok doluydu. Bazı günler çok normaldi. Zaten hani hayatın akışı da böyle değil mi? Bazen çok yoğun oluyorsun. Mesela hani gösteremediğim günlerde aslında ben çok yoğunum. Öyle bir şey de var. Hani öğlene kadar videoyu düzenliyorum. Ee, öğleden sonra Almanca çalışıyorum. Akşam yemeği yapıyoruz. Ve tekrar video düzenliyorum. Yarın, ertesi gün tekrar yapıyoruz. Yani böyle hani sürekli bir döngü var aslında. Bir yandan evin işleriyle uğraşıyoruz. Bir yandan yeni bir şeyler alıyoruz eve. Onları yapıyoruz. Bir yandan yani sürekli bir şey var aslında. Yani o yüzden böyle değişik bir yirmi dört gündü. Ben çok sevdim ama gelecek yıl mutlaka tekrar yapmak istiyorum. Şimdi Starbucks kahvesi yaptım. Uzun zamandan sonra ilk defa. En son Profilo'nun orada otururken, Mecidiyeköy'de otururken galiba yapmıştım diye hatırlıyorum. Çünkü ondan sonra seksen doksan lira falan olmuştu. iki yüz elli gram paket kahve ve almamıştım sonra. Blendler değil de Origin serileri vardı. Onları en son hatırlıyorum. İlk defa e, burada aldım birkaç yıldan sonra. Bunu markette buldum bu arada. Buraya geldiğimizden beri bir Starbucks'a da gitmedik galiba ya. Çünkü o kadar iyi kah- kahveler içiyoruz ki evde. Ve o kadar e, güzel şeyler yapabiliyoruz ki hani elimizdeki mevcut malzemeyle. Tabii ki lokal kahvecilerde denemek istiyorum. Hani oralara da gidiyorum. Onların çekirdek kahvelerini de alıyorum. Hiç gitmedik Starbucks'a. Gerçekten hiç gitmedik. O gün artık dedim ki ben bugün Starbucks'a gitmek istiyorum ve Toffee Nut Latte içmek istiyorum dedim burada. Ve Potsdam'da hani gitmek istedim. Orada bir Starbucks vardı ve çok güzeldi, böyle büyük köşede. Yani çok güzel bir yerde. Hani böyle oturup ve her tarafı cam mekan. Çok güzel bir sokağa bakıyor.
Ee, orada oturup hani insanları izlemek ve e, etrafı izlemek, özellikle Christmas zamanında hani böyle hayalim gibi bir şeydi ve kapanmış oradaki Starbucks ve yerine kocaman bir işte hediyelik eşyacı falan gibi bir şey açılmış. <laughs> O yüzden orada da gidemedim. Ee, ilk defa yani bir Starbucks kahvesi yapıyorum şu anda. Özetle bu kadar anlatmamın üstüne. Şimdi Holiday Blend'i deneyeceğim. Ee, yani bizdeki adı Christmas Blend. Ee, Türkiye'de hani bildiğimiz bu kırmızı paket. Burada Holiday Blend diye geçiyor. Ve çekirdek olarak aldım ben bunu marketten. Şimdi denemek istiyorum. Çünkü kapsülleri o kadar kötü ki Starbucks'ın <laughs> yani inanamıyorum. Bir kahveyi nasıl bu kadar kötü yapabilirsiniz? İnanamıyorum. Yani Starbucks'ın kapsüllerinin tadı bir euroluk kapsüllerden bile daha kötü. Hatta bir euroluk kapsüllerde haksızlık etmeyeyim. Onlar bazen çok güzel çıkıyorlar. Ama Starbucks'ınkiler çok kötü. O yüzden Holiday Blend'i onlardan almadım. Kapsül almadım. Çekirdeğini görünce yapıştım resmen. Hatta iki tane aldım. Bu limited edition yani böyle zamanlı olduğu için yokluk sendromuna giriyorum böyle. Limitli zaman olunca ve birkaç tane falan almak istiyorum. Yani yılın belli zamanlarında da içmek için. Çünkü Türkiye'deyken de öyle yapardım. Neyse, sözünüzü şimdi bir deneyelim bunu. Ee, bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Ve dikkatimi çekti. Hep aynı şeylere yöneliyormuşum. Kahvem Starbucks. V, V altmışı zaten Starbucks'tan almıştım yıllar önce. Bu termos da bana yani bayağı kaç? on yılı vardır ya bunun. on mu? Ben Starbucks'ta çalışırken almıştım bunu. on yıl falan oldu galiba. Bakın şuralarında falan. Hatta bazı şeyler var. Kaplaması falan kalkmış metalin. Evet, on yıl olmuş. iki bin on iki iki bin on üç civarlarında çalışıyordum. on yıldır ben de Starbucks'ta ve bu Adana'dan Mecidiyeköy'e, Mecidiyeköy'den diğer evimize, oradan buraya geldi ve çok seviyorum bunu. Hani çok zamansız bir şey seçmişim. İyi ki de böyle beyaz falan. Şimdi buna koydum. Tabii ki yaptığım V altmışta olduğu için. Bu da Starbucks. Christmas'a uygun. En tatlı Starbucks bardağım da bu. Bu da Starbucks. <laughs> Hani dedim ki böyle gerçekten Starbucks ruhu yaşayayım evde. Her şeyimin Starbucks olduğu bir an olsun dedim ve böyle her şeyi, bütün ekipmanlarına varana kadar her şeyi oradan seçtim. Ne kadar çok Starbucks diyorum, çok itici oldum. Şimdi bir deneyelim bakalım. Hmm. Bu arada bahsetmiş miydim bilmiyorum, ben bayağı kahve uzmanlığı da yaptım Starbucks'ta ve çok güzel zamanlardı onlar da. Hiç değişmiyor gerçekten bunun tadı, o dilinizde bıraktığım tat, o ağzınızı sulandırması. Yani gerçekten bu bana birazdan böyle hani gözümü kapattığım zaman böyle bir yanına bir havuçlu kek ya da Böyle yağmurlu bir Aralık günüymüş gibi bir anı hatırlatıyor şeyde, Adana'da. Böyle güzel oldu ya bunu almak. İyi ki almışım. Bir kahveye de bu kadar anlam yükledim ya, bana da helal olsun gerçekten. <laughs> Şimdi ben kahvemi içeyim. Yarının, daha doğrusu bugün yayınlanacak videoyu daha düzenleyemedim. Yani bitmedi dün. Yani çok yoruldum. Vlog çekmek <laughs> istemiyorum artık bir süre. Bir hafta kadar falan. Belki yılın ilk gününde çekerim. Ya da ikinci gününde. Çünkü ikinci gününde e, çok sevdiğim birisi gelecek. Şimdilik sürpriz olsun. Böyle. Şimdi ben e, işlerimi halletmeye başlayayım. Çünkü çok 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 işim var yine. Ee, birazcık kendimi toparladığım zaman yine açacağım kamerayı ve o zaman da calendar'ları açarız. Yemeğin olmasına beş dakika var. Sadece beş dakika. <laughs> O yüzden şimdi hemen calendar'ları açacağız. Çünkü yemekten sonra bugün çok bir şey yapamadığımız için bazanın altında stok ürünler ne var onu göstereceğim size bugün. Ee, böyle kısaca hani neler stokluyorum, hangi markalar var şöyle bir bakarız diye düşündüm bugün. Çünkü bugün bütün gün sadece edit yaptım ve Almanca çalıştım. Başka hiçbir şey yapamadım. Hemen şimdi calendar'ları bir açalım. Ya resmen yarın son. İnanamıyorum. Şurada yirmi üç. O kadar hafifledi ki zaten. yirmi üç. Ve burada yine ağır bir şey çıkıyor. Aa, el kremi çıktı. Güzel. elli milimlik. Şöyle bir el kremi çıktı. elli milim ama bu. O yüzden e, bunu taşımam birazcık ağır çünkü on beş milimlikleri kullanıyorum ben genelde çantamda. Bu Bale Edition'mış. İçerisinde Hindistan cevizi ve beyaz çiçek varmış. yirmi üç. Şurada yine. Bence yine kağıt bir şey çıkacak. Artık anlıyorum tipinden. Kağıt bir şey çıkacağını. Aa, saç maskesi çıktı. Güzel. Saç maskesi çıktı. Bunu deneriz. Bunu da koymayacağım bazanın altına. Bunu da deneyeceğim. Burada da Almanca bir şey yazıyor. Bakalım.
<sighs> Şimdi bunu benim e, çevirmem birazcık imkansıza yakın. O yüzden buradan çevireceğim. Ha, diyor ki bugün birilerinin gülümseme nedeni ol. Çok güzelmiş. Ya umarım küçük de olsa böyle gülümsemenize neden olmuşumdur. Böyle hani ben gülünce siz de gülmüşsünüzdür. Şimdi böyle biz yemeğimizi yiyelim. Dediğim gibi pişmek üzereydi. Ve beş dakika olmadan üç dakikada bu işi <laughs> hallettim. Şimdi yemeğe geçelim. Sonra tekrar görüşeceğiz. Aşkım bak beş dakika dedim, üç dakika. Hiç böyle bir açıdan e, açmamıştım galiba kamerayı. Şimdi bazanın içindeyiz. Bayağı bildiğiniz bazanın içindeyiz şu anda. E, ışığı da buraya koydum. Ve buradaki ürünlerimi anlatacağım size. yirmi üçüncü bölüm özel. Çünkü hani bir şey olsun istedim içinde. Hani ne olabilir diye şöyle bir düşündüğümde bunu anlatabilirim gibi geldi. Bu değişik bir fikirmiş gibi geldi. <laughs> Umarım sizin için de değişiktir. Bakalım istiyorum hani neler var neler yok. Belki bunların galiba çoğunluğunu kullanmadım hiç. Ee, o yüzden de benim için de keyifli olacak. Neler olduğunu ben de tam bilmiyorum. Böyle yani hepsini an be an bilmiyorum. Tabii ki biliyorum az çok ne olduğunu ama benim için de iyi olacak bu. Ee, hemen o zaman hızlıca bakalım. Bu küçük bir şey. Öncelikle bununla başlayalım. Böyle yokmuş gibi bir sürü unutup, daha doğrusu bunları gerçekten unutup aldım. Böyle dört tane banyo lifim var. Douglas'ın bir tane makyaj sabitleme spreyi. Buraya geldiğimden beri taktığım markalardan bir tanesi biliyorsunuz ki bu G'Nump Land'de bunlardan bir tanesi. Onarıcı bir şampuanmış bu. Hindistan cevizi ve makadamia özlüymüş. Evet, böyle e, ürünler almayı gerçekten seviyorum. Refil ürünler almayı. Frosh'un bu narlı duş jeli de bunlardan bir tanesi. Bu iki tane duş jeline bedelmiş ve gerçekten de fiyat olarak da çok avantajlıydı. İyi ki böyle ürünler var e, ve ben de bunları tercih edebiliyorum. Hem e, taşıması kolay, hem daha az plastik, hem de daha az e, maliyetli. Bence herkesin mutlu olacağı bir senaryo bu. Aynı şekilde bu Garnier'in pirinç özlü olanlardan bir tanesi. Böyle ballı ve pirinç özlü olanı değiştirip kullanıyorum. Dediği gibi yüzde seksen daha az plastik. Ve e, seviyorum böyle e, yedek ürünleri. Burada iki tane, birisi Rossmann'ın, bir tanesi de D M'nin diş macunu var. Güzel ürünler, bunları seviyorum ve şansıma hani iki tanesi de Clear Fresh ve Fresh jelmiş. Yine Douglas'ın köpüren kremli jel temizleyicisi. Bir tane pamuk, bir tane gece kremi. Bu da Ultra Sensitive serisinden Balea'nın. Yine bir gece kremi. Garnier'in e, Bio serisinden bu lavantalı bir gece kremiymiş. Bu <laughs> şöyle bir ambalajı var. G'Nump Land'in yine böyle pamuklu bir tane el kremi. Burada bir sürü leke çıkarıcı mendil var. Benri'nin.
Bunlar Türkiye'den geldi taşımayla birlikte. Bir tane böyle bir vegan ve e, organik bir el kremi. Bu papatyalıymış. Gliserin özlüymüş. Faktörlü güneş koruması. Böyle iki tane mendil. Asan Beauty'den çıkan vücut kremi. Bu böyle çok değişik bir şey. Katı duş peelingi, katı duş jeli ve katı şampuan. Güzelse sıvı limiti olmadan gerçekten çok güzel seyahat ürünü olur. Duş jellerinin olduğu bir paket. Böyle Christmas için güzel paketler yapıyorlar. Hazır mıyız? Hobby'nin ıslak sert bir tane jölesi. Bunu da Trendyol'dan almıştım. Kütikül temizlemek için galiba. Konsantre C vitamini. Terra'nın bir el kremi. Sun Beauty'den çıkan Lovely Chai diye bir duş jeli. Böyle yoğun yoğun buram buram tarçın kokuyor. <laughs> Douglas'tan bir tane daha makyaj bazı. İki tane Garnier'in deodorantı. Bu Prokudent'in Ultra Soft'unu çok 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 seviyorum. En iyi yumuşak diş fırçası bence bu. Curaprox falan gerçekten hikaye. Şuna verdiğim parayla bundan yirmi tane falan alabilirim. Buraya gelirken Free Shop'tan almıştık. Bir tane de yeni Alterra'nın bir göz kremi. Calendar'lardan çıkan bütün ürünlerim burada. O kadar çok ürün var ki ben bunları anlatamam. Mesela açtık Asan Beauty ile Baria'yı. Alverde'nin de var burada. Hatta yeni çıkanları da şöyle atalım buraya. Bir de şunu almıştım. Bunu da buraya koyacağım. Çünkü seyahatler için lazım olacak bana bu. Burası genelde hani hem kullandığım hem de yeni olan ürünler de var. Mesela şu Simple'ları çok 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 seviyordum. O kadar ağır bir şey ki anlatamam. Böyle. Gerçekten çok da bir ürünüm yokmuş ya. Bu videoyu burada kapatıyorum. Bu videoyu saat kaçta çektiğime inanmazsınız. Saat gece bir buçuk. Şu anda gece bir buçuk ve ben bu videoyu burada bitireceğim. Bitiriyorum şu anda. <laughs> Çünkü yani yirmi üçüncü gündeyiz ve sorumluluklarımın e, farkında olarak bu yirmi dört gün tamamlamak istiyorum. Ve yarın da e, göstermeyi unuttuğum ne varsa göstereceğim. Bütün Advent Calendar'ların sonuna geldiğimiz ve böyle yirmi dört günlük bir macerayı birlikte tamamladığımız bir gün olacak. Heyecanlıyım. Yarın biteceği için mutluyum. Ama bir yandan da yirmi beşinde sabahı kahvemi içerken e, kamerayı böyle koymayacağım. Ve birazcık da <laughs> boşluğa düşeceğim galiba. O yüzden de bilmiyorum, duygularım çok karışık. Eğer böyle başından sonuna kadar benimle birlikteyseniz, bunu yarın da söyleyeceğim ama <laughs> ya bilmiyorum, çok mutluyum. Teşekkür ederim. Güzel bir yirmi üç gündü şu ana kadar. <laughs> Yarın da güzel bir yirmi dört gün olacak birlikte. Şimdi size bazanın altından tekrar teşekkür etmek istedim. yirmi üçüncü bölümün burada sonuna geldik. Yarın son bölümde görüşmek üzere.